İstanbul'da yaşayan ve otuz yılı aşkın zeytin ticaretiyle uğraşan Levent Usluer, yenilebilir altın kaplamalı zeytinin patentini alarak tescil ettirdi. Dünyanın en sağlıklı gıdası zeytine önem vermek amacıyla zeytinleri yenilebilir altın tozu ile kaplayan Usluer, taleplere yetişmekte zorluk çekiyor. Özellikle Orta Doğu ülkeleri ve Arap şeyhlerinin ilgi odağı haline gelen altın kaplamalı zeytinin yirmi dört adeti üç yüz dolardan satılıyor.
Zeytini daha değerli hale getirebilmek için e, yenilebilir altınla kaplayarak zeytine artı bir değer katmayı düşündük. Bununla ilgili Türk Patent Kurumu marka tescil müracaatımızı yaptık. Gerekli belgelerimizi aldık. Üretim izin belgelerimizi aldık. Ürünümüze şu an e, yurt dışından çok yoğun talepler gelmeye başladı. Özellikle Arap ülkelerinden e, çok yoğun talepler geliyor. Taleplere yetişemiyoruz. Ürünümüzü e, bir, bir kutuda otuz adet e, olmak üzere en özel seçme ürünlerden e, kaplıyoruz. Özel ustalarımız bu ürünleri e, işleyip kaplıyorlar. Bir kutusunu üç yüz dolardan şu anda veriyoruz. otuz yıla yakındır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz, zeytincilik sektöründe.